tüm canlı yapılarda hakim olan mükemmellik, bilimin gösterdiği bir sonuçtur. Az sonra canlılardaki yapıların üstün yönlerini vurgulamak için kullanılan mükemmel, muhteşem, kusursuz gibi ifadelerin Darwinistlere yaptığı etkiyi izleyeceksiniz. Bir dakika abi. Orada hikmet şimdi, burada hikmet yani. Şimdi var ya. Evrimsel ya mükemmel küresten... oldun, Nasıl karar veriyorsunuz mükemmelliğe? Ya? Bana bunu siz söyleyin. Ne karbaşı ne mükemmelliği? Yani her şeyin bir var yani çerçevesinde şimdi organik olarak nedeni var, arkadaş. nedenle ilişkin çalışmalar var. Buna karşı bir şey söylüyorsanız böyle mükemmel, karmaşık, güzel demeyeceksiniz. Bunların hiçbirisi, bunlar bilimin terimleri değildir, insani terimlerdir. Muazzam, güzel, şahane, biricik, mükemmel göz. Şahane ahtapot. Eğer ahtapotla flört etmeyecekseniz daha e şahane efendim. Hocam arılar gibi siz karıncaların e, o yaşam tarzı da galiba tarbaşık, yani hiçbir tarbaşık, muazzamlık görmüyor. Şey. Hiçbir muazzamlık görmüyor. Hiçbir anlatıyorum. Yani ne muazzamlık? Evet, Lütfen Ferdan ne muazzamlık? Bakın, bir şey, bakın. birinin içerisinde insani terimler bu şekilde yer almaz. Mükemmel hücre hüzü diye bir şey olmaz. Peki bu kelimeler neden Darwinistleri bu kadar rahatsız ediyor? Cevap. Darwinistler de aslında canlılardaki hassas denge, altın oran, simetri, iş bölümü gibi olağanüstü düzen ve davranışları evrim teorisiyle açıklayamadıklarının farkındalar. Son bir çırpınışla bir savunma mekanizması olarak kelime oyunları yapıyorlar. Kısacası Darwinistler bu ifadelerin kullanılmaması gerektiğini iddia edecek kadar çaresiz durumdalar. Darwinistler neden mükemmellik kavramını reddederler? Mükemmellik bilimsel bir ifadedir. Çünkü canlı yapıları insanın yeteneklerini kimi zaman da anlama gücünü aşan mükemmellikler gösterir. Örneğin, kuşların nasıl olup da binlerce kilometre göç edebildiği, yönlerini nasıl buldukları ve nasıl olup da buna güç yitirdikleri tam olarak anlaşılamamıştır. Arı kovanlarındaki düzenin muhteşemliği, peteklerdeki düzgün altıgenlerin nasıl oluştuğu yıllardır bilimsel araştırmalara konu olmaktadır. 1-2 santimetre ebatlarındaki termitler kendi boyutlarına göre Empire State yüksekliğinde yuvalar inşa ederler. Üstelik termitler kördür. Bunlar şüphesiz ki hayranlık uyandıran özelliklerdir. Kelebeklerin kanatlarındaki kusursuz simetriden, bitkilerdeki mucizevi özelliklere ve insan vücudundaki detaylara kadar her yerde mükemmellik hakimdir. Darwinistler! Gerçeklerden kaçamazsınız! Darwinistler de bu gibi örneklerin çokluğunun farkındalar. Canlılardaki özelliklerin tam anlamıyla mükemmel olduğunu ve bunları evrimle açıklayamayacaklarını çok iyi biliyorlar. Ancak buna rağmen mükemmellik kavramını reddediyorlar. Çünkü kendi iddialarına göre tesadüfen var olması gereken bir yapıda mükemmelliğin olması imkansızdır. Tesadüfler mükemmeli meydana getiremezler. Simetriden, altın orandan anlamazlar. Tesadüfler moleküler düzeyde aralarında iş bölümü yapan, hataları test eden ve bunları onaran bir sistemler bütünü oluşturamazlar. Tesadüflerin oluşturacağı hiçbir şeydir ya da eğri, çarpık, bozuk, sakat, hastalıklı yapılardır. İşte bu sebeple Darwinistler mükemmel, olağanüstü, kusursuz gibi kelimelerden böyle tedirgin oluyorlar. Darwinistler kaçmaya çalışsalar da gerçekler açıktır. Darwinistlerin susturma politikalarıyla kaçmaya çalıştıkları gerçekler şunlardır. Darwinistler hücre içindeki binlerce proteinden bir tanesinin görevini laboratuvarda dahi yapmayı başaramazlar. Dahası tek bir proteinin nasıl oluştuğunu anlatamazlar. Öyle bir yapı tek kelimeyle mükemmeldir. Bir yaprağın içindeki kloroplast mekanizması dahi tam olarak çözülememiş olağanüstü fotosentez işlemini hayranlık uyandırıcı bir ustalıkla yapar. Eğer bu sistem Darwinistlere göre mükemmel değilse bunun bir benzerini veya kopyasını yapabilmeleri gerekir. Ama yapamazlar. Kartal gözü aynı anda hem 300 derecelik geniş bir açıya sahiptir hem de üstün bir odaklama yeteneğine sahiptir. 4500 metre yüksekte uçarken 30 bin hektarlık bir alanı gözleriyle tarayabilir. Bu özellik mükemmeldir. Bir tohum bir çiçeğe, bir meyveye bir ağaca ait tüm bilgileri depolama ve asla unutmama yeteneğine sahiptir. Eğer Darwinistler bunda bir mükemmellik olmadığını iddia ediyorlarsa, o tohumun içinde nasıl bilgi saklanabildiğini, bunun nasıl olup da yıllarca hatta yüzyıllarca muhafaza edilebildiğini açıklamalıdırlar. Bir sinek kuşunun kalbi gün boyunca saniyede 500 ila 1200 kez çarpar. Eğer biz bu oranda enerji harcayacak olsaydık, vücut ısımız 400 derece yükselirdi ve bu enerjiyi karşılamak için her gün 45 kilo şeker tüketmek zorunda kalırdı. İnsan için imkansız olan bir işlemi bu minik canlının gerçekleştiriyor olması muhteşemdir. Dünya hayatının yaratılış sırrını kabul etmek istemeyen Darwinistlere cevap. Neden canlıların bazıları sonar sistemine sahip, bazıları değil? diye soran Darwinistlere cevap veriyoruz. Bir sonara sahip Yunus, insanlardan bu yönüyle üstündür. İnsan bedeninde mükemmellikler olduğu gibi, diğer canlılarda da insandan daha üstün yapılar var edilmiştir. Farklı özelliklerin tümünün yaratıcısı Allah'tır. Mükemmellikler bizim için çok büyük nimetlerdir. Bize, yüce yaratıcımızın her şeye kadir olduğunu, dilediği an, dilediği varlıkta, dilediği üstünlükleri yaratacağını gösterir. İnsanda bunların olmaması, insanın dünyada imtihana tabi olması nedeniyledir. İnsan eksikliklerle imtihan olacak, cenneti yani tam anlamıyla kusursuzluğu isteyecektir. İnsanlar cennette her türlü vasfa, üstünlüğe, kusursuzluğa ve ölümsüzlüğe sahip olacaklardır. Mükemmellikler bilimin bize gösterdiği gerçeklerdir. Mükemmellikler yalnızca Darwinistleri rahatsız eder. Çünkü her mükemmellik evrim teorisini yerle bir eder. Bilim geliştikçe ortaya çıkan yeni harikalar evrim teorisini yıkmaya devam edecektir. Darwinistler de evrim teorisine bağlı kaldıkları sürece bu mükemmelliklerden sıkıntı duymaya devam edeceklerdir. Darwinistlere çağrı. Dileğimiz ise Darwinistlerin de bu mükemmelliklerden zevk alması ve her şeyi yaratan yüce Rabbimizi kalpten, içtenlikle gereği gibi takdir edebilmeleridir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bunları yaratıp düzene koyan Allah sizin Rabbinizdir. Mülk onundur. Ondan başka taptıklarınız ise bir çekirdeğin incecik zarına bile malik olamazlar.